Evet, sırada sevgili aslan burçları var. Evet sevgili aslanlar, benim en sevdiğim ikinci burç. Umarım aa, güzel bir e, Şubat ayı geçirmişsinizdir. Şubat ayında e, sizin için de hareketliydi. Belki bazı stresli bazı koşullar da vardı Satürn, e, Uranüs karesinden dolayı. Bu ay biraz daha rahat bir ay. Bütün gezegenler ileri doğru gidiyor. Demek ki e, girişimlerimiz için, e, birçok şey için adım atmak için güzel bir ay, iyi değerlendirmesi gereken bir ay. Şimdi size olan etkilerinden bahsedeceğim. Fakat başlamadan önce eğer e, bu videoyu izleyen bir aslan burcu olarak kanalıma üye değilseniz, üye olursanız çok sevinirim. bin takipçi sayısına ulaşmaya çalışıyorum. E, bunun dışında videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. E, E, bu anlamda daha çok kişiye ulaşmamı sağlamış olursunuz. Arkadaşlarınız da kendi burçlarını izleme şansını elde eder. E, evet, şimdi başlayalım. Bakalım sizler için e, bu ay neler getiriyor sevgili e, aslan burçları. E, bu ay hareketli bir ay demiştik. E, sizin hala e, ay boyunca yani bu Satürn ve Jüpiter sizin evlilik evinizde devam ediyor. Yani bu ay, e, bu yıl boyunca devam edecek olan bir etki. Merkür de ayın on altısına kadar bu bölgede. Demek ki eşinizle iletişimleriniz yoğun olacak. E, veya işte e, yine orada bazı gündemler olabilir. E, ortağı olan bir aslan burcuysanız ortağınızla ilgili konuşmalar, haberleşmeler, eşinizle bazı konuları, hani geçen ay bazı stresli birbirinizi yanlış anladığınız durumlar olursa onları düzeltmek, artık bir daha konuşup halletmek, yanlış anlaşılmaları gidermek için çok güzel. Yani o eşinizle iletişiminizin artacağı bir ay. Özellikle beş Mart'ta Jüpiter'le kavuşması, burada üçüncü defa kavuşması, Merkür'ün artık bir konunun şanslı bir şekilde sizin lehinize bir şekilde sonuçlanması, eşinizle olan bir gündemi kapatmanız, güzel anlamda kapatmanız olduğu görülüyor. Kapatma durumunuzun olduğu görülüyor. Evet, daha çok zihinsel de iletişim kurabileceğiniz bir ay eşinizle. Ee, bunun dışında bakalım başka neler var. Şimdi e, Venüs ve e, Güneş yirmisine kadar e, sevgili aslan burçları e, balık balık burcunda ilerliyor. E, balık burcu da sizin e, sekizinci eviniz. Demek ki ayın yirmisine kadar maddi konulara odaklıyız. Burada Neptün de var. Hem Venüs hem e, Güneş buradaki Neptün'le iletişim içinde, e, kavuşum halinde. E, demek ki e, maddi konularla ilgili e, güzel gelişmeler var. Bu maddi konu daha çok böyle başkalarının yardımıyla aldığımız paralar. Mesela eşimizin gelirlerinde artış olabilir. E, onun dışında e, Sizin bir yerden, aileden veya e, başka bir yerden yüklü bir para yardımı almanız olabilir. Kendi işinizi yapıyorsanız bir müşterinizden bir büyük bir ödeme gelebilir, bir eliniz rahatlayabilir, bir borcunuzu kapatabilirsiniz. E, kapatmak için ilk adımı atabilirsiniz. Özellikle on üçü civarında e, burada bir yeni ay da gerçekleşiyor. Bu yeni ay da bu e, adımı destekleyecektir. E, demek ki e, büyük bir şey, büyük e, size stres veya yük yaratan bir borçtan kurtulmanız da söz konusu olabilir. Yine e, böyle nafaka, miras gibi bir konulardan dolayı bir para gündeminiz varsa bu paranın elinize geçmesi de söz konusu olabilir veya e, bu anlamda ilk adımı atabilirsiniz. Venüs ve e, Güneş'in burada olması, Venüs de burada iyi çalıştığı için bu para bir para elinize geçecektir. Yine yatırım yapmak için güzel. E, yatırımlarınızın e, getirisi olabilir. Getirisinin olduğunu görebilirsiniz. Bu anlamda ayın yirmisine kadar böyle bu para mevzularıyla biraz haşır neşir olabilirsiniz. Bir ameliyat gündemi olan aslanlar için çok olumlu. Bu ay bu e, ameliyatı yaparsanız ağrısız, sızısız rahat bir şekilde gerçekleşecektir ve e, ha, sağlık sorununuzu çözüme kavuşturacaktır. Hani bu anlamda kullanmak için güzel. E, öyle bir şeyiniz varsa, durumunuz varsa e, bu anlamda da kullanabilirsiniz. E, yine aslan burçları için e, burada psikolojik e, bazı sıkıntılar yaşıyorsanız hani bir yardım almak, bir derdinizi anlatarak rahatlamak da söz konusu olabilir. Özellikle bir kadın psikolog veya kadın bir arkadaşınıza konuşmak, derdinizi açmak psikolojik olarak sizin rahatlamanıza yardımcı olacaktır bu anlamda. E, güzel e, kullanabilirsiniz. Daha sonra ayın yirmisine itibaren e, gezegenler biraz daha sizin için daha olumlu olan bir konuma geçiyorlar. E, Koç burcuna, sizin kardeş burcunuza geçiyorlar. E, ve burası da sizin dokuzuncu eviniz oluyor. Venüs buraya geçiyor, Jüpiter buraya, şey, Güneş buraya geçiyor. E, ve burada bir kavuşum yapıyorlar ayın yirmi yedisinde. Ayın yirmi yedi Mart çok güzel bir gün. E, demek ki yirmi yedi Mart'ta e, yirmi yedi Mart'ta e, aşkla ilgili güzel bir gelişme olabilir. E, yurt dışı ile bağlantılı güzel bir gelişme olabilir. E, özellikle aşk ve parayla ilgili dileklerimizi e, dilemek, e, dua etmek bu anlamda yani için çok uygun. yirmi yedi Mart günü. E, aşkla ilgili eğer bekar bir aslansanız yurt dışından biriyle, sizden veya kültürce çok farklı biriyle tanışmanız veya bir aşka yelken açmanız e, mümkün olabilir. E, bu kişi akademik bir e, üniversitelerle ilgili çalışan bir iş yapıyor olabilir. Yurt dışına ticaret yapan birisi olabilir. Yabancılarla ticari işler yapan birisi olabilir. Yine basın yayın alanında çalışan birisi olabilir. Hani böyle bir kişiyle e, tanışmanız olabilir. Veya siz bu alanlarda çalışıyorsanız işinizle ilgili güzel gelişmeler olabilir. E, yirmisinden itibaren, özellikle yirmi yedisi gününden bahsediyorum.
E, size gezeg olum, sizin burcunuzdaki gezegenlere olumlu e, açılar yapacak bu Venüs ve Güneş. Demek ki e, aynı zamanda kişisel bazı girişimlerinizin olumlu sonuçlandığını da görebilirsiniz. Yurt dışına taşınma, e, başka bir şehre taşınma ile ilgili gündeminiz varsa bu tam e, istediğiniz gibi gerçekleşebilir. Burada bazı gelişmeler olabilir. Bu ayda olabilir, e, Nisan'da da olabilir bu anlamda bazı gelişmeler. Eşinizin akrabaları ile ilgili onlardan yardım ve destek alabilirsiniz. Özellikle kız kardeşi varsa mesela kız kardeşi, eşinizin kız kardeşiyle ilgili ondan bazı yardımlar görebilirsiniz. Bu anlamda da güzel. Mars İkizler Burcu'nda ay boyunca on birinci evinizde ilerleyecek. Size yine olumlu güzel altmışlık bir sekstil açı yapıyor. Ve yedinci evinizdeki Satürn'e de olumlu bir açısı var. Demek ki arkadaşlarımızdan da çok destek göreceğimiz görünüyor. Erkek arkadaşlar özellikle çok yardımda bulunabilirler sizlere. Eşinizin eşinizin arkadaşları, yine eşinizle, eşinizle bir arkadaşınızın beraber iş yapması gibi bir durum olabilir. Orada bir destek olabilir. Ee, özellikle ay sonunda üçüncü evinizde yirmi sekiz Mart'ta bu, bu e, Mars'ın da aktif olduğu, Satürn'ün de aktif olduğu, Venüs'ün de aktif olduğu bir e, gökyüzünde altın üçgen dediğimiz bir açı kalıbıyla gerçekleşen bir dolunay var. Ve bu sizin üçüncü evinizde, e, Terazi burcunda. Bu dolunay demek ki e, sizin kardeşinizle, kuzenleriniz veya komşularınızla ilgili bir gündem, bir araç, araba satın almak, e, herhangi bir araç satın almak e, gibi bir son, belki bir süredir arıyordunuz. Aradığınız aracı nihayet e, alıp e, alabilirsiniz. Bu size çok mutluluk verebilir. E, bayağıdır uğraştığınız bir e, hedefinizle ilgili e, artık o bir projedir mesela, onu tamamlamışsınızdır. Onun pazarlama kısmına geçebilirsiniz. E, bunu yani bir malı satmak için sonuçta bir reklam verebilirsiniz. Bu, bu daha çok böyle görünürlüğünü arttırabilirsiniz yaptığınız işin. Ee, özellikle eğitimle ilgili çalışan bir alandasın, alandaysanız, sosyal medya ile ilgili pazarlama, satış, ticaret, ticaret yapıyorsanız mesela bunlarla ilgili güzel bir e, gelişme olabilir. İşinizle ilgili bir gelişme olabilir. E, kardeşlerinizin hayatında güzel gelişme olabilir. Onlar adına sevinebilirsiniz. Sizin dediğimiz, dediğim gibi eşinizin özellikle e, çok uğraştığı bir e, yani eşinizin yoğun çabaları sonucunda e, uğraştığı, çok uğraştığı bir e, projenin tamamlanması ile ilgili e, bir konu olabilir. E, onun adına, ondan size gelebilecek bir fayda, onun dolayısıyla size gelebilecek bazı faydaları olabilir. Ay sonunu e, güzel bir haberle de kapatmanız olası. E, gerçekten e, güzel bir ay. Özellikle yirmisinden sonrası sizler için çok hareketli, e, çok daha e, kendinizi özgür hissedeceğiniz, e, Seyahat etme şansınızın olacağı bir e, ay yirmisinden itibaren. E, evet sevgili aslanlar, sizler için söyleyeceklerim bu kadar. Umarım e, bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. E, videomu sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız sevinirim. Üye değilseniz lütfen üye olmayı unutmayın. Aşağı yorumlar kısmında da Şubat ayı nasıl geçti, Mart ayı sizler için nasıl geçiyor? Ya yorumda bulunursanız da çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.